Mucit Anne YouTube kanalından herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere şipşak hazırlayacağımız tam bir yaz pastası tarifim var. Fırın kullanmadan nefis bir pasta hazırlayacağız. Peki neler yapıyorum? Elimde iki paket kedi dili bisküvim var. Bisküvilerimi hemen açarak başlıyorum. Bisküvilerimi hazırladım. Yaklaşık bir buçuk su bardağı sütümü de hazırladım. Oda ısısında bulunan bir süt. Sütün içerisinde kedi dili bisküvilerimi hemen hızlı bir şekilde çevirip dikdörtgen büyük boy borcama sıralamaya başlıyorum. Fırın kullanmadan nefis bir pasta hazırlayacağız. Videomun sonuna kadar izleyip sizler de birebir uygulamayı unutmayın lütfen. Şimdi ben bisküvilerimi hazırladım. Muhallebisine geçtim. Muhallebisi için bir litre sütü bir tencerenin içerisine alıyorum. Hemen üzerine iki dolu yemek kaşığı mısır nişastası kullanıyorum. Dilerseniz buğday nişastası da olur. üç dolu yemek kaşığı un ekliyorum. Bir klasik su bardağı şeker ilave ediyorum. Ve bu şekilde karıştırıp hemen ocağımın üzerine alıp muhallebimi pişireceğim. Kullandığım tüm malzeme listesini videolarımın altında açıklama kısmında ekliyorum. Listenizi oluşturmak için oradan da kontrol edebilirsiniz malzeme listesini. Bakın bu şekilde muhallebimi karıştırıyorum. Şöyle kıvamı almak üzere neredeyse bir miktar tereyağı ilave ettim. Daha parlak güzel görünmesi için böyle ara ara karıştırarak muhallebimi hazırlıyorum. Evet, bakın şöyle istediğim kıvama geldi. Bir beş dakika daha kaynattıktan sonra hemen ocağımdan alacağım. Ve evet, şöyle muhallebim istediğim kıvama geldi. Hemen üzerine bir paket toz krem şanti boşaltıyorum. Hemen karıştırıyorum. Bu arada içerisine limon kabuğu rendesi ya da bir paket şekerli vanilin de kullanabilirsiniz. Şöyle pürüzsüz bir kıvam olması adına hızlı bir şekilde çırpıyorum.
Hazırlamış olduğum muhallebiyi kedi dili bisküvilerimin üzerine boşaltıyorum. Bir spatula yardımıyla hemen muhallebimi düzleştiriyorum. Ve daha sonra bir paket çikolata sosu üzerindeki yazan talimata göre uyguluyorum. Hemen çikolata sosumu da ocağıma alıp pişireceğim. Ve bakın şöyle pişirdim. Şöyle istediğim kıvama geldi. Sürekli karıştırarak ilk sıcaklığının geçmesini sağladım. Şimdi muhallebimin üzerine çikolata sosumu da gezdiriyorum. Yine çikolata sosunu düzleştirdikten sonra dolaba alıp iki saat dinlenmesini sağlayacağım. Videomu buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız ben de videomu buraya kadar izlediğinizi anlamış olurum. Tariflerimi deniyor ve beğeniyorsanız arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Paylaş butonundan ve abone ol butonundan da abone olmayı unutmayın lütfen. Evet, iki saatin sonunda ben pastamı dolabımdan çıkardım. Dilimlere ayırdım. Şimdi şöyle sizlere iç yapısını da güzelliğini de göstermek istiyorum. Bakın şöyle dondurma lezzetinde ferah ferah bir tatlı hazırladık. Bir pasta hazırladık. Şöyle hemen servis tabağımın içerisine alıyorum. İç yapısını da tabii ki sizlerle paylaşacağım. Şöyle hemen daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Bakın gerçekten nefis bir lezzet. Garantidir. Israrla yapmanızı tavsiye ediyorum. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.